büyük yüzleşmelerin ve geri dönüşü olmayan kararların eşiğinde bir bölüme işaret ediyor. Karakterler arasındaki dengeler tamamen değişirken, geçmişin gölgesi bugünü şekillendirmeye devam ediyor. Fragmanda, baş karakterin karşı karşıya kaldığı zorluklar ve alacağı kararların etrafındaki herkesin hayatını derinden etkileyeceği görülüyor. İntikam ve adalet duygusu giderek daha belirgin hale gelirken, güven duygusunun sorgulandığı sahneler dikkat çekiyor. Dostlukların ve düşmanlıkların iç içe geçtiği bu bölümde herkesin bir taraf seçmesi gerekecek. Peki, alınan kararlar gerçekten doğru mu, yoksa her şey daha da içinden çıkılmaz bir hale mi gelecek? Öte yandan, bazı karakterler kendi planlarını devreye sokmaya hazırlanıyor. İpler iyice gerilirken, fragmandaki ipuçları yeni ittifakların kurulacağını ve büyük bir çatışmanın kapıda olduğunu gösteriyor. Özellikle son sahnelerdeki gizemli gelişmeler izleyiciyi merak içinde bırakıyor. Hudutsuz Sevda 59. bölümde gerilim tırmanıyor, hesaplaşmalar yaklaşıyor ve hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Karakterlerin aldığı kararlar onları nereye sürükleyecek? Güç savaşı içinde kimler ayakta kalacak? Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.